Ne yaptın? Miraç!
Duymuyorlar galiba.
Miraç! Ağzına sikiştim Miraç. Ya sen şaka mısınız siz? Yırtılıyorum ya Miraç diye. Ne yapıyorsun bu boşun ya masaları? Hayır yani bağırıyorum duymuyor. Telefonda şu an konuş. Ne alaka telefon ayol?
Sesiniz de duyulmayacak bir ses değil.
He vallahi.
Bir bardak çayın maliyeti kaç para abi?
Valla hesaplamadım hiç ya.
Ne?
Yalnız şunu şeyle vereyim. Bir kilo çaydan 500 adet çay çıkar. Onu
Peki sevgini katıyor musun çayın içine?
Anamın amını katayım.
Tövbe estağfurullah. Bunu diyeceğini biliyordum.
Siz ne yapıyorsunuz? Çekim var. Burası pavyon değil. Şaka gibiler. Kesin. Çenenizi kesin ve oturun.
Bir tanesi hayatın akışına katıl dansı, bir tanesi de bale dansı. Mesela başlıyor şimdi.
Şöyle
Ben böyle geçebilirim istersen.
Yok yok, sen şu tarafa geç. Benim tepkimi de alamazsın.
Buradan istersen.
Yok hiç sıkıntı yok. Siz oturabilirsiniz.
Bu yaptığımız sarhoş taklidi mesela.
Evet.
Başlıyor dansa. Bir.
Bu en çok izlenen video.
Tabii ki. Hop. Mesela.
Ev müsait değil. Yoksa yaparsın.
Tabii ki de. Hop, hop.
Bu tamamen doğaçlama mı?
Tabii ki de.
Volkan Konak'ı seviyor musun abi? Sevmiyor musun? Niye? Niye sevmiyorsun? Volkan Konak hemşerin Trabzon.
Saçlar güzel. Saç için mi bir şey vereyim, kahveyle ilgili mi bir şey vereyim?
Bana mı?
Evet, hediye edeceğim.
Vallahi saç için daha çok kullanıyoruz abi.
Tamam.
Kettle var, tencere var.
O kurutma makinesi mi?
Normal kurutma makinesi saç.
İşte işimize yarayacak bir şey seçelim.
He. Bu arada şey de verebilirim. Airfryer de verebilirim.
Abi o da çok Pahalı,
O önemli değil. Önemli değil abi benim için.
Biz de elimiz boş geldik. Mahcup oluruz ya.
Olsun abi yok. Airfryer veriyorum tamam.
Bir dakika İbrahim Bey, siz bunu kaldırın, ben alttan bunu çekeyim.
Tamam.
Ercan yardım et.
Tamam. Tamam.
Ayaklarınız kaç numara?
Ayaklarım 41.
41.
Evet. Neden?
Büyük.
Büyük değil, 41 numara ya. Öyle erkeğe mi benziyor ya?
Yo, büyük ayak sadece.
Erkek gibi değil değil mi?
Yo, erkek.
Öjen bile kırmızı.
Büyük kadın ayağı.
Ha tamam.
Eray iyidir, burada buluştuk Eray'la.
İyi çocuk da %85 zihinsel engeli var onun. Abi şaka değil ya.
Olabilir. Biraz kadın gibi araba sürüyor. <laughs> Burada arabayı verdi bana abi, yanlış şeritlere giriyor. Abi nereye girdi?
Ya bir kere girdim, bir kere, bir kere ya. Oğlum bak nasıl konuşuyorlar arkamdan ya.
Şeysin, dominantsın.
Nasıl sürdüm İngiltere'de?
10 numara.
Senin ismin ne lan?
Derbeder Berk.
Memnun oldum. Ben de meşhur bu çocuğu.
Ben de memnun oldum abi.
Eyvallah.
Sigma Boy.
Sigma Boy.
Tabii ki.
Bu gençlerin çok sevdiği bir şarkı.
Evet, tabii ki de. Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy. Kesi teşekkür, Sigma boy. Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy. Yatış kasta kasta beste go. Sigma, Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy. Kasta şesten kontestan testa pesta boy. Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy. Yatakaya festek ton şestek kako. Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy. Sigma, Sigma, kışta istem destan sigma boy. Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy. Yatakaya stakan top istem pesta koko. Besten kokan lesten heşten stau.
Ama hokus pokus yap kaybet. Bak. Öyle değil, bir daha yap. Bir daha yap. Bak şimdi nasıl kaybediyor. Bak sen öyle kaybedebilir misin? Bak. Bak. Hop. Gitti. Hani nereye gitti? Aşağı.
Kız bu yatıyor mu? Niye duymuyor beni?
Türkçe bilmez.
Yemin et.
Gel gel. Rus kökenli de.
Geli nasıl biliyor?
O kadar anlıyor ya.
Kız sen anlıyor musun beni? Kız sen niye cevap vermiyorsun? Araz mı?
Siz benim neler çektiğimi nereden bileceksiniz? Siz benim neler çektiğimi nereden bileceksiniz? Bir fidandım, derildim, fırtınaydım, Yoruldum, yoruldum ha, ziyan oldum. Siz benim nasıl yandığımı nereden bileceksiniz?
Yorumun gelişmiş biraz.
Evet. Sıfır toleransı seslendiriyorum. Benim bu kafa sesiyle ben okuyacağım tabii ki de. Her şey burada bitti, toparla gidiyorsun. Zamana bırakmadım, tehlike arz ediyorsun. Suçüstü tövbeler, kayba darbeler. İlahi sevgilim sen kimi kandırıyorsun? Yalnız bu ilişki, bu ne yalan çelişki ki sen de sakınmadım, ben hep gözü karaydım. Bir tatlı tesadüf gel. Şimdi acı tecrüben oldu, ben de yalandım.
Araya girebilir miyim? Sesini Hadise'ye benzetmeye mi çalışıyorsun yoksa bu senin doğal sesin mi?
Bu benim...
Kanka, Cem Yılmaz'a çok kötü espri yaptım, kullanamadılar. Yani dünyada Cem Yılmaz'a yapılacak en kötü esprilerden biri. Ya aslında ona değil, sadece Cem ismine özel bir espri.
Nedir?
Yalnız çok kötü. Baştan uyarayım da.
Söyle.
Cem, Sivil Cem.
Çok komik.
Cem, Sivil Cem.
Bana dedin ya ne iş yapıyorsun diye. Çok açıklayamadım, ben sporcu ürünleri pazarlıyorum. Çok sana hitap etmiyor ama hani kullanabileceğim bir ürün de değil. Erkeklere özel bir ürün.
Evet.
Senden geçti. Ama başka bir erkeğe hediye edersin. Bir şey yaparsın.
Bu ne? Bakayım hele bir ver.
Açıklayacağım. Benim adıma çıkmış özel bir ürün. Sperm kalitesini arttıran bir ürün.
Ne?
Sperm kalitesini arttıran bir ürün. Testotaylan imzası var bak zaten şurada. Çevir.
Spermi ne yapıyor?
Kalitesini arttırıyor.
Lan bunu ben ne yapıyorum?
Bu benden sana küçük bir anı. Sen zaten kullanamazsın.
Kız tamam da bu ne alaka ben?
Bu benim alanım olduğu için benden küçük bir hatıra sana sadece. Sakın içme ha.
Ay yok onun.
Kokusu biraz keskin kokar. Dikkat et.
Bu ne yapıyor şimdi, önünü kaldırıyor. Yani ay özür.
Yani erkek sağlığı için diyeyim ben sana. Üstü kapalı.
Oğlum ben bunu hiç, sen bana bunu hiç hediye getirmedin. Ben bunu kime vereceğim?
Sen de başka birine verirsin istersen. Ama benim alanım bu işte.
Aşkım.
Erkek.
Sen de mi içiyorsun onu?
Ben kullanıyorum kendim.
Ne yapıyor seni bu?
Ya.
Keyfe getiriyor.